Merhaba arkadaşlar. İbn Haldun'da Kültür ve Medeniyet Tasavvuru adlı çalışmamızdan hareketle İbn Haldun'un bilim ve fikir dünyasına kattığı değerleri sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Bugün sizlerle bilgi ve bilim tasavvuru üzerinde duracağız ve İbn Haldun'un ilim anlayışını ve ilimler tasnifini nasıl yaptığını ve ilimler tasnifinin diğer İslam felsefesi geleneğindeki düşünürlerimizden nasıl farklılık arz ettiğini sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi İslam felsefesinde bilim tasnifleri en önemli unsuru oluşturur. Çünkü çalışmalarına başlamadan önce düşünürlerimiz meselelere yaklaşım tarzlarını bir usul çerçevesinde bizlere ifade ederler. Bu noktada da usulü ortaya koyma noktasında da üç ana unsur vardır. Kavram, usul ve kuram. Yani her filozof önce kavramlarını analiz eder, daha sonra bu kavramları nasıl kullandığına dair usulünü müzakere eder ve en sonunda da sistemini bunların üzerine nasıl bina ettiğini bizlere anlatır arkadaşlar. Ve İbn Haldun da umran ve tarih felsefesiyle ilgili yaptığı değerlendirmeleriyle İslam fikir ve bilim tarihi açısından çok önemli katkılar sağlamıştır. Bu nedenle de ilim tasavvuru özellikle analiz edilmesi gereken bir konudur. Şimdi ilim anlayışının gelişimini ele alacak olursak, ilim iki şeyle doğar İbn Haldun'a göre. Birincisi insanın düşünme yeteneği sebebiyle doğar. Yani insan düşünür, sorgular, araştırır ve bunlarla ilgili bir takım kanaatlere ulaşır. Şimdi bu kanaatlere ulaşma süreci bireysel olarak olduğu zaman bu düşünme eylemi olarak ortaya çıkar. Ama bunun bir ilim ve bilim olabilmesi için İbn Haldun'a göre şehir hayatının ya da medeni bir hayatın oluşması gerekir. İşte zaten umran dediğimizde, medeniyet dediğimizde bundan dolayı doğar. Yani İbn Haldun bir yerde ilmin ortaya çıkabilmesi için, belli usullerin ortaya çıkabilmesi için ilk başta olması gereken şeyin medeni bir yerleşimin, medeni bir tasavvurun olmasıdır arkadaşlar. Şimdi peki medeniyetten anladığımız şey ne? İnsan yığınlarının beraber yaşadığı yerler midir? İşte bu İbn Haldun'a göre değildir. Neden? Çünkü insan yığınlarının beraber yaşadığı yerler olmak medeniyet anlamına gelmiyor. İnsanın hayata değer kattığı, anlam kattığı, bir yöntem geliştirdiği ve bir sistem oluşturduğu yapılar medeniyet oluşturabilir İbn Haldun'a göre. Bunun için de o demin söylediğimiz kavram, usul ve kuram çerçevesinde bir bütüncül paradigma ortaya koyabilirsek o zaman medeniyet tasavvurundan bahsetme imkanına sahip olabiliriz. Onun için de bilgi bunun başlangıç noktasıdır. Umran da bunun son noktasıdır arkadaşlar. Şimdi biz İbn Haldun'un bilgi anlayışından başlayarak umran tasavvuruna kadar hafta hafta bunları sizlerle analiz edeceğiz arkadaşlar. Peki bilgi nasıl analiz edilmiş? İlimler tasnifi nasıl kurgulanmış? İbn Haldun da bunlar üzerinde durarak çalışmamıza devam edelim. Şimdi İbn Haldun İlimleri iki ana başlık altında değerlendiriyor. Bir tanesi amaç ve araç ilimler, bir tanesi kesbi ve vehbi ilimler. Şimdi amaç ve araç ilimler aslında bir amaç ve araç ilimler şeklindeki tasnifimiz ilimleri elde ederken nasıl değerlendireceğimiz ve onların öncelik ve sonralığının nasıl ayarlanması gerektiğine dair bizde bir sistem oluşturur. Kesbi ve vehbi ilimlerse o asli olan ilimleri elde ederken hangisini hangi yöntemle elde edeceğine dair bizde bir tasavvur oluşturur. Onun için ilim tasnifinin de böyle bir katkısı olduğu için bu şekilde iki bölüm üzere inceliyor. Fakat İbn Haldun'un ilim tasnifinde bazı noktalarda değerlendirmeyen hususlar var. Bunları da daha sonraki düşünürler analiz etmişler ve İbn Haldun'un ilim tasnifiyle ilgili pek çok tartışmada ortaya çıkmış. Biz amaç ve araç ilimlerden başlayalım ve ilim tasnifini incelemeye devam edelim arkadaşlar. Şimdi amaç bir kısım ilimler bizatihi kendisi istenilen, yani amaç ilimler, diğeri ise başka ilimlere ulaşmak için istenilen ilimlerdir arkadaşlar. Araç ilimlerdir. Amaç ilimler örnek olarak dini ilimlerden tefsir, hadis, fıkıh, kelam, felsefi ilimlerden tabiat ve ilahiyat. Araç ilimlerdense amaç başka ilimlere ulaşmak demiştik. Bu ilimler örnek olarak da dini ilimler için Arapça, miras taksimi için hesap ilmi, felsefi ilimler içinse mantık ilmi İbn Haldun tarafından ifade edilmiş, vurgulanmış arkadaşlar. Şimdi amaç ve araç ilimlerde usul ve öğretim açısından da bir dikkatli olmak gerektiği söylenir İbn Haldun tarafından. Çünkü eğer araç ilimlerde aşırı bir zaman kaybına uğrarsak o zaman amacımız olan temel ilme ulaşamayız der. Onun için de araç ilimlerde tafsilatlı anlatımların, detaylı açıklamaların çok fazla yer almasına gerek yoktur. İlmi elde etme noktasında ne kadar bizim işimizi görecekse o kadarıyla iktifa etmek yeterlidir diyor arkadaşlar. Şimdi burada tabii günümüzde pek çok tartışma var. Pek çok ilimlerle ilgili farklılaşmalar var. Bu noktada da şunu söylemek lazım. Günümüzde mesela her ana bilim dalının kendi içinde alt disiplinleri var. Bu alt disiplinlerde amaç ve araç ilimler farklılaşabiliyor. Mesela biz İslam felsefesi ile ilgili metinler ya da işte İslam düşüncesi ile ilgili metinlerle ilgili çalışırken mesela Mevlüt Hocam'la benim açımdan İbn Sina'nın Tanımlar kitabı amaç ilimi olarak ele alınabilir. İclal Hocamız açısından Arap Dili ve Belagatı öğretim üyesi bu araç ilimi olarak alınabilir. Yani oradan hareketle İclal Hoca Arapça ile ilgili bir tahlilde bulunmak isteyecektir. İslam felsefesi hocaları olarak bizler ise ondan İslam felsefesinin problemleriyle ilgili bir tespitte bulunmak durumunda olacağız. Onun için de ana bilim dallarının durumlarına ve konumlarına göre de ilimlerle ilgili tutumlarımız değişebilir. Yani bunu bu şekilde kesindir şeklinde söylersek o zaman bazı disiplinlere haksızlık yapmış olabiliriz. O geleneksel dönemdeki paradigma açısından doğrudur. Ama mesela bugün mantık ilmi İslam felsefesinde çalışan bir insan olarak bizim için İslam felsefesini doğru anlama, felsefeyi doğru çözümleme noktasında katkı olabilir ama bir mantık hocamız açısından mantıktaki disiplini, yani İslam felsefesindeki mantık tasavvurunu kavrama noktasında İbn Sina'nın çalışmaları ya da Farabi'nin çalışmaları nedir? Onun için araç ilim olacaktır. Asıl onun istediğim onun mantık kurgusunu ortaya koymak şeklinde ifade edebiliriz. Yani bu konuda da nacizane benim düşüncem budur. Şimdi mantıkla ilgili de İbn Haldun'da bir yorum var. Kısaca ona da değinmek istiyorum. Mantık İbn Haldun'a göre kıyasla orta terimi elde etmekse bunu eğer bazıları kıyasla elde eder. Bazıları da mesela ilmi anlamda kendini yetiştiren bazı insanların mantıklı bir şekilde bunları elde edebileceğini söyler. İbn Haldun'a göre büyük alimlerin mantık ilmini kullanmadan ilimlerdeki amaçlarına ulaşmalarının altında da bu kıyastaki orta terimi elde etmeleri yatar diyor arkadaşlar. Şimdi akli ve nakli ilimler ya da kesbi ve vehbi ilimler ayrımına geleceksek İbn Haldun'un geçmiş düşünürlerden yani meşai gelenekten farklı bir metot olarak bunu kurguladığını gözlemleyebiliyoruz. Bu da İslam ilimler disiplinleri açısından, ilim disiplinleri açısından da önem arz etmekte. Şimdi ilim anlayışında cismani ve emir alemi de ikiye ayırmıştı. Bu nedenle de dış dünyadaki gerçeklikleri aldığımız beşeri idrakler vasıtasıyla elde ettiğimiz şeylere akli felsefi ilimler diyor. Sezgi ya da vahiy yoluyla elde edilen şeylere de vehbi ilimler olarak isimlendirmede bulunuyor. Şimdi akli ilim İbn Haldun tarafından muhayyilede eşyanın suretini vücuda getirmek, sonra bunların akli manalarını tecrit etmek, daha sonra sentez ve analiz yoluyla düşünce üzerinde tasarrufta bulunmak diyor. Yani dışarıdaki gerçekliği akıl verileriyle yorumlamak ve analiz ve sentezlere ulaşmak akli ilimler algısının ya da kesbi ilimler algısının temel belirleyicisi. Şimdi nakli dini ilimlere geldiğimiz zaman düşünürün nakli ilimlerle ilgili açıklamalarında nakli ilimlerde aklın yerinin olmadığına dair vurgu öne çıkar. Bu nedenle de bu ilimlerde akıl yürütme fer'i meseleleri asli meselelere bağlamak babındandır. Yani daha az önemli olan yani meseleleri asli meselelere bağlamak için kullanılır ama esas meselelerde oradaki belirleyici o vehbi olan unsurdur şeklinde bir yorum var arkadaşlar. Şimdi vehbi ilim ve ledunni ilim olarak da ifade edilen bu ilim âlâ alem veya da ruhaniyat alemi olarak da ifade edilir. Emir aleminden bilgi elde edilebilmesi için kişinin nefsinin kötülüklerden arınması ve beşeri karanlıklardan kurtulması gerektiği söyleniyor. Şimdi İbn Haldun kesb ile elde edilen ilmin kesinliğinin duyu tecrübesiyle ilhamla elde edilen bilgilerden vahyin kesinin dinen sabit olduğunu, diğer ilham bilgilerin kabul veya reddinin ise bir vicdan işi olduğunu belirtmektedir. Şimdi burada aslında işin aslına geldiğimiz zaman büyük bir boşluk oluşuyor. Çünkü bu dini ilimlerle akli ilimler arasındaki algıyı bu kadar açtığımız zaman dini sahadaki söylenilenlerin mantıklı, tutarlı ya da insanların inançlarının, akidelerinin ne kadar sağlıklı ya da değil o anlamasının yolu da kapanmış oluyor aslında. Çünkü mesela insan akıl sebebiyle mükelleftir. Yani aklı ve iradesi sebebiyle mükelleftir. Ve burada da dinin temel nasları, diyelim ki peygamber tarafından getirenleri zaten tamam kabul ettik ama peygamberden sonra gelecek olan yaklaşım biçimlerinin işte bir vicdan işi deyip akıl ve oradaki kıyası ortadan kaldırdığımız zaman buradaki denetleme mekanizması tümden kopmuş olur. Yani herkes dini konular üzerinde her türlü yorum yapacak bir duruma gelebilir. Şimdi burada biz ileriki aşamalarda bunu tartışacağız tabii. Yani özellikle felsefe eleştirilerinde, tasavvufa dair yaklaşımlarında ve tarih tasavvurunda bu konular gelecek. Özellikle tasavvuf tasavvurunun İbn Haldun'un ilm algısında nasıl bir açık oluşturduğuna dair de bir takım yorumlar yapacağız. Ama şimdilik bu kadar. Yani şöyle söyleyeyim. Kesbi ilmin kesinliğinin duyu tecrübesiyle vehbi ya da ilhamla elde edilen bilginin kesinliğinin dinen sabit olması. Yani aslında burada o zaman hangi dinin hangisinin doğru olduğunu, hangi dinin söylediğini ya da bugün peygamberlik ilan eden bir adamın kendi açısından bunu nasıl eleştireceğimize ya da reddedeceğimize dair hiçbir açık kapı kalmıyor. O zaman herkes kendi vicdanen istediği şeye gidebilir. Tabii bu da mümkün. Yani insanlar fikir ve ifade hürriyeti çerçevesinde inanabilir ama sonuçta bu inandıklarının dış dünyaya yansımaları negatif ve birçok olumsuzluğu doğuracağı zaman istismarları, din istismarlarını bu tarikat ve cemaat yapılanmaları adı altında temel ticari şirketlere dönüşen, çıkar gruplarına dönüşen yapıları o zaman nasıl anlamlandıracağız ve nasıl yorumlayacağız? Çünkü herkes kendine göre haklı bir duruma gelebilir arkadaşlar. Buna da dikkat etmekte fayda var. İbn Haldun'un yapmış olduğu ilimler tasnifinde akli ve dini ilimler mahiyet bakımından farklılık gösterir. Bunu da söyledik zaten. Buradan hareketle düşünürün felsefe ve akıl alanıyla peygamberlik ve vahiy alanını birbirine kapalı iki saha olarak gördüğü iddia edilmiştir. İbn Haldun tarafından ifade edilen akli ilimler derlemesi İslam felsefesindeki Aristoteles'ten mülhem ilimler tasnifinin akli kısmına benzerlik teşkil eder. Ama dini ilimler ya da vehbi ilimler dediğimiz yön bu noktada büyük bir farklılık içermekte. Şimdi bilimler sınıflandırmasında İbn Haldun'da bir çift yönlülük görüyoruz. Akıl ve nefse dayandırılarak bu açıklanıyor. Bunun ilk yönü, yani akıl yönüyle sınırlı boyut, tecrübe ve duyulara dayalı düşünce gücü kastedilir. Akıl ile elde edilmeye çalışılan temel amaç olaylar arasındaki sebep ve sonuç ilişkisinin kavranmasıdır. İkinci yönü ise nefsizle sınırlandırılan boyuttur ki burada insan tabiatı bakımından beşerilikten sıyrılıp meleklik statüsüne eriştiği noktadır şeklinde ifade edilir. Burada da insan ruhuyla sezgisel olarak bilgileri elde ettiği İbn Haldun tarafından vurgulanabilir. Ama burada şunu söylemek lazım.
Bazen şu söyleniyor: akıl ve akıl dışı. Yani bu ayrıma da dikkat etmek lazım. Akıl üstü demek başka bir şey, akıl dışı demek başka bir şey. Çünkü akıl üstü dediğimiz zaman bu özellikle meşayi filozoflar bağlamında söylersek insanın akıl derecelerinin belli bir mertebeye geçtik gelmesinden sonra bunları anlamlandırma ve algılama durumu söz konusu olabilir. Onun için akıl dışı demek biraz daha teknik olarak bence yanlış olur ama akıl üstü demek daha doğru olur. Şimdi ilimleri temelde iki sınıfa aldık. Amaç ve araç ilimler, kesbi ve vehbi ilimler şeklinde. Bunun dışında İbn Haldun'da bir ana bir unsur var. Tarih ve umran ilmi dediğimiz. Ben tarih ilmini İbn Haldun açısından bir sosyal bilimlerde metodoloji olarak okutulacak bir mahiyete sahip olduğunu düşünüyorum. Yani eğer ileride çalışma imkanım olursa tekrardan metodik açıdan tarih ilminin değerlendirilmesi, sosyal bilimlerde bir metot olarak İbn Haldun kanalından okutulması bence önemli. Burada da medeni ilimlerin ve tarihin ilimler disiplinler arasında, pardon, tarih ve umranın ilim tasnifinde farklı bir noktaya getirilmesi söz konusu. O da medeni ilimler. Yani diyorlar ki kesbi, vehbi ilim, amaç ve araç ilim tamam ama tarih ilmiyle umran ilmini bir yere koymadığı için İbn Haldun'un ilmi anlayışının yeni bir başlıkla açılması gerekiyor. Burada da ne olması gerekiyor bu? Bu ilmin kesbi, vehbi ilim dışında tarih ve umran ilmini de kapsayacak şekilde ifade edilmesi gerekiyor. Buyurun.
Güzel. Pardon abi.
Bana mı ait? Tamam, çok teşekkür ederim.
Kaşı sizin mi?
Evet, benimdir. Siz de videoya çıkmış oldunuz. <laughs> Teşekkürler. Kolay gelsin, iyi günler dilerim. Evet. Şimdi son olarak şurada kalmıştık. İlimler tasnifinde medeni ilimlerin ayrı bir başlık altında değerlendirilmesi gerektiği özellikle vurgulanıyor. Ve müstakil bir başlıkla bunun değerlendirilmesi bana göre de uygun olan bir şey. Çünkü tarih ve umran özellikle sosyal bilimler açısından bugünün ilim disiplinlerine büyük katkılar yapıyor. Özellikle İbn Haldun'un sosyolog olarak nitelendirilmesinde ya da tarih felsefesiyle ilgili en özgün düşünürlerden birisi olması da İbn Haldun tarafından özellikle ortaya konulmuş yeni bir disiplin olarak söyleyebiliriz. Arkadaşlar bundan sonraki şeyde felsefe, tasavvuf ve tarih tasavvurunu ele alacağız. Her hafta bir konu şeklinde devam edeceğiz. Eğer sorunuz, önerileriniz varsa bunları yazabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim.